Herkese selamlar tatlış minnoş ve canım arkadaşlarım. PR sohbetlerine hoş geldiniz. Alkış. Buralara bir alkış efekti koymak gerekiyor aslında. Neyse. Bugün çok güzel bir konuyla yine karşınızdayım. Her zamanki gibi. Daha önceki videolarda halkla ilişkilerin temel modellerinden bahsettik. Onların temsilcilerinin yaptığı olaylardan bahsettik. Şimdi de hem çift yönlü asimetrik modelin hem de ara ara simetrik modeli uygulayan Edward Bernays'ın yaptığı çalışmalardan bahsedeceğim. İlk olarak frengi hastalığının toplumun dikkatinin çekilmesi olayı. Frengi hastalığına karşı toplumun dikkatinin çekilmesi olayı. Burada Bernays'ın eline istemediği bir evrak geçiyor. Bu evrak hayatını değiştiren bir evrak. 1913 yılında Bernays'ın eline bir evrak geçiyor ve bu Bernays'ın hayatını değiştirecek bir evrak aslında. Bir doktor ona bir tiyatro oyunu hakkında bir makale gönderiyor. Makalede de evlenmek üzere olan ve kendisinde frengi hastalığı bulunan bir erkekten bahsediyor. Doktor ona diyor ki adama, bak adam, senin böyle böyle bir hastalığın var. Evliliğini en az 3-4 yıl ertelemen gerekiyor ki evleneceğin kişi ve ileride olacak çocuklarını tehlikeye sokma. Dinle adam, dinle. Ama adam dinlemiyor ve evleniyor. Daha sonra adamın çocuğu frengili doğuyor. Bunu gören karısı da adamı bırakıp babasının evine geri dönüyor. Onu terk ediyor. Bu babasının da işine geliyor aslında. Çünkü kızın babası da kocasını terk etmesini istiyor yani. <laughs> Olaya bak. <laughs> Sonra doktor kocasına geri dönmesini öneriyor. Ve kızın babasından da üyesi olduğu parlamentoya cinsel hastalıklar hakkında bir açıklama yaparak kamuyu frengi hastalığında o hastalıkla ilgili bilgilendirilmesini istiyor. Daha sonra bu işte Bernays'a gönderilen, doktor tarafından gönderilen makale, tiyatro oyunu hakkında olan makale. Daha sonra Bernays bu makalenin yayınlanmasını düşünüyor ve kamuoyunun bilgilenmesi çokça güzel olacak diye düşünüyor. Daha sonra bu oyun sahnede oynanıyor ve izleyiciler, yani hedef kitle gidiyor. Sonra oyunu o dönemin başkanı olan Wilson izlemeye gidiyor ve bunu gören halk da daha çok ilgi duymaya başlıyor. Daha çok izlemeye gidiyorlar. Ve böylelikle halk frengi hastalığından önceden korkarken şimdi bu hastalık hakkında bilgi sahibi olmuş oluyor. Bu olay bu şekilde. Yani Bernays'ın yaptığı olaylara göre aslında Ivy Lee'nin yaptığı gibi kamuyu bilgilendirme bir olayı aslında. Bir sonraki olayımız Venida saç bonesi örneği. 1919 yılında Bernays'ın kendi danışmanlık şirketi var ve müşterilerinden birisi Venida Saç Bonesi kuruluşu.
İki yönlü asimetrik modeli uyguluyor bu kuruluş bu arada. Saç bonesinin kullanımı azaldığından dolayı kuruluş Bernays'a başvuruyor. Bernays de düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ne yapsam acaba diye ve kadınların saç bonesini kullanmaları için 3 tane neden buluyor. Bu nedenlerden bir tanesi kadınların güzelliklerini arttırması yönüne. İkincisi saç bonesi kullanmak yemek yaparken ve servis ederken daha hijyenik olduğu yönüne. Üçüncüsü de fabrikalarda çalışan kadınların saç bonesi kullandıklarından saçlarını makineye kaptırmamalarıydı. Bu üç neden. Bu bilgiler ışığında ilk neden için Bu bilgiler ışığında ilk neden için Cosmopolitan dergisiyle anlaşıyor ve Çinli kadınların saçlarından hazırlanan bir işte saç bonesi takan Çinli bir kadın tasarımı yapılıyor ve bunun işte Amerika'ya da uygulanması gerektiğini söylüyor. Amerikalı kadınların da bu şekilde Çinli kadınlar gibi işte saç bonesi taktıklarında daha güzel görüneceklerini savunuyor. İkinci neden için de New York'un en yüksek sağlık memuru olan Dr. Royal Copeland'a anlatıyor bunu ve bütün memurların saç bonesini takmalarını gerektiğini savunuyor hijyenik olması açısından. Üçüncü neden için de yine fabrikalarda çalışan, endüstri, sanayi alanında çalışan, işte fabrikalarda çalışan kadınlara bu boneleri takmaları için ısrar ediyor. Ve bu da olumlu bir tepki oluyor aslında. Takıyorlar, kullanıyorlar ve patlama yaşanıyor. Bernays bunları tamamladıktan sonra bir de olaya biraz bir espri katayım diyor ve denize yeni indirilecek olan geminin adının Venida konulmasını istiyor ve Venida tüm dalgalara hakimdir sloganını uyguluyor. İşte bu tüm dünyaya, tüm ülkeye, her yere yayılıyor ve bayağı bir gülünüyor aslında buna. Bu sayede Bernays'ın yaptıklarıyla Venida ülke gündeminde bayağı bir yer kaplıyor. Yani işte asıl meslek Bernays'ın mesleği bu. İşte frengi hastalığı gibi, yani kamunun yararına da yaptığı işler oluyor ama asıl mesleği bu yani. <laughs> Bernays abimizi seviyoruz tabii. Bernays'ın bir sürü çalışması var aslında ama ilk ikisinden bahsetmek istedim. Daha sonra detaylı bir şekilde diğer çalışmalarına da yer vermek istiyorum. Benden şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenin, like atın, yorum atın. Herkes en az 5 kişiyi, yani 10 kişi, <laughs> 10 kişiyi abone etsin arkadaşlar. Lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bol PR'lı günleriniz olsun. Hoşça kalın.